Birinin zihninde büyük bir fırtına estirmek istiyorsanız, ilk kural sessizliğin maskesini indirmektir. Çünkü siz adımınızı geri çektiğiniz her an o belirsizliğin içinde kaybolacak ve nereye gitti sorusuna saplanacaktır. Tam sizi umursamıyor sandığında yeniden belirecek bu on bir akıllıca hamle, içinde cevapsız düşünceler filizlendirecek, ilgisini diri tutacak ve sonunda bu kişi bambaşka bir yol çizdi dedirtecek. Hazırlıklı olun, çünkü bu sırlar sizin varlığınızı görünmeden hissettirip aklını tamamen ele geçirmenizi sağlayacak. Birinci, onu merak etmeyi bırak. İnsan tabiatı gereği ilgiye alıştığında bu ilgiyi yitirmek sarsıcı bir boşluk yaratır. Eğer bir dönem ona dair ne yaptığını anlamaya çalışan, paylaşımlarını inceleyen biri iken artık onunla ilgilenmemeye başlarsanız bu tavır karşı tarafta sarsıcı bir eksiklik hissi yaratır. Çünkü insanlar sürekli gördükleri ilgiyi kaybedince kendi değerlerini sorgular. Sizi küçümseyen biri bile dikkatinizi kaybettiğini fark edince içinde hafif bir panik hisseder. İlgisizlik bir davranış değil, aynı zamanda güçlü bir mesajdır. Artık seni merak etmeye değecek biri görmüyorum demektir. Bu, ona söylemeden verilen en net geri bildirimdir. Hele ki sürekli yazan, kontrol eden taraf, sizken bir anda sessizleşmeniz, onun dünyasında bir uyarı alarmı başlatır. İnsan kaybettiğinde değil, kaybedilmek üzere olduğunu fark ettiğinde sarsılır. Eğer artık onu kontrol etmiyor, nerede ne yapıyor diye düşünmüyorsanız, bu tutumunuz ona güçlü ve kendine yeterli bir profil çizer. Değerli insanlar sadece hak edenlere ilgisini sunar. Merakı terk etmek, bir anlamda onun size tesirinin kalmadığını ilan etmektir. Bu farkındalık, kendini önemli sanan biri için en ağır duygudur. Artık etkisiz olduğunu fark etmek onu şaşırtır ve bir süre sonra neden artık merak etmiyor sorusuna takılı kalır. Burada asıl önemli olan bu ilgisizliği samimi şekilde sürdürebilmektir. Yani sahte değil, içten bir ilgisizlik haliyle davranmak gerekir. Bunu başardığınızda tepkileriniz gerçek olur ve yapay durmaz. Duygusal enerjinizi başka alanlara yöneltmek, kendi hayatınıza yoğunlaşmak ve sizi geliştirecek ilişkiler kurmak hem sizi ileri taşır hem de onu içten içe tüketir. Artık onun için bekleyen, çabalayan biri yoktur ve bu durum egosunda büyük bir boşluk yaratır. Eğer videoyu beğenir ve kanala abone olursanız destek vermiş olursunuz. İkinci, ona değil, kendi seçimlerine kızmasını sağla.
Bir insan sizden uzaklaştığında başta suçu size yüklemesi doğaldır. Çünkü egosu eksikliği kendinde değil, hep dışarıda arar. Fakat siz sakin kalır, olgunluğunuzu bozmadan yolunuza devam ederseniz, bir süre sonra sizin değil, kendi kararlarını sorgulamaya başlar. Siz savunmaya geçmediğinizde onun vicdanında temize çıkma çabası bir muhatap bulamaz. Bu da onu içsel bir aynayla yüz yüze getirir. Bu çok daha sarsıcıdır. Çünkü insan dış dünyayla değil, kendi iç sesiyle hesaplaşırken gerçek pişmanlık hisseder. Onun size kızmasını değil, ben neden böyle bir karar verdim diye düşünmesini sağlamak büyük bir psikolojik üstünlüktür. Bunun yolu da karşılık vermemekten geçer. Onun soğukluğuna, ilgisizliğine veya mesafesine karşı bir intikam tasarlamaz ya da duygusal patlama yaşamazsanız, yaptığı tercihin anlamsızlığını zamanla kendi fark eder. Özellikle siz yaşamınızda güzel gelişmeler yaşarken, o yalnızca kendi seçimlerinin sonuçlarıyla baş başa kalır. Burada dikkat edilmesi gereken, bak mutlu oldum, kaybettin havası yaratmamaktır çünkü bu onu öfkelendirir ve odağı tekrar üzerinize çevirir. Oysa hedef odağını kendi içine döndürmektir. Onun kendi kararlarına kızması demek, sizin yokluğunuzu gerçek anlamda fark etmesi demektir. Bu da ancak siz kararlı ve sessiz adımlarla ilerlediğinizde olur. Sessizliğiniz sizin iç gücünüzün bir işaretidir. Bir gün geri dönüp size bir mesaj gönderdiğinde siz hala aynı sakinlik ve kayıtsızlıkla cevap verirseniz, bu defa dönüp şunu sorgular. Ben neden bu insanı kaybettim? İşte bu soru onu içten içe kemirmeye başlar. Size değil, kendi kararlarına kırılır ve bu farkındalık onu yalnızca sarsmakla kalmaz. Aynı zamanda sizi yeniden kazanmak istemesine sebep olabilir. Ama işte tam o zaman kartlar sizin elinizdedir. Üçüncü zamansız bir nasılsın mesajına karşı sessiz kal. İlişkide bir kopukluk yaşandıktan sonra bazen karşı taraf yoklama yapmak ister. Bir gün ansızın gelen nötr bir nasılsın mesajı aslında samimi bir özlemden çok sizi hala orada bulup bulamayacağını denemektir. Bu tip bir yoklamaya hemen cevap vermek, farkında olmadan evet, hala buradayım demektir. Oysa yapılacak en etkili şey sessizliktir. Sessizlik bazen en net cevaptır. Yanıt vermemek onu belirsizlikle baş başa bırakır ve belirsizlik insan zihnini en çok tetikleyen durumdur.
Cevap alamayınca artık beni önemsemiyor mu? Başkası mı var? Gibi onlarca soru zihninde dönmeye başlar. Eğer siz yanıt verseydiniz bu soruların hiçbiri oluşmazdı. İşte tam bu sebeple bir "nasılsın" mesajını bile cevapsız bırakmak pasif ama kararlı bir gücün göstergesidir. Artık kontrol onda değil sizdedir. Üstelik bu sessizlik bir sınır çizgisi anlamına gelir. Rastgele mesaj yoğun ilginize alışmış ve bunu küçümsemiş biri için artık ilgisiz kaldığınızı fark etmek oldukça sarsıcıdır. Fakat bu mesajı net bir şekilde ifade etmek çoğu zaman savunmalarını tetikler ve sizi suçlamalarına neden olur. Oysa onu önemsemediğinizi sadece tavırlarınızla hissettirmek çok daha güçlü ve beklenmedik bir etki yaratır. Çünkü açık bir saldırıya değil, belirsizliğe maruz kalan zihin daha çok yorulur. Günlük hayattaki mimikleriniz, sosyal medyadaki mesafeli duruşunuz, artık ondan bahsetmemeniz, onun kafasında acaba artık umursamıyor mu sorusunu doğurur. Ve siz bu soruya hiçbir netlik kazandırmadıkça zihninde daha fazla yer kaplamaya başlarsınız. Çünkü insanlar açıkça reddedilmekten çok belirsizlik içinde bırakılmaktan huzursuz olurlar. Burada ne öfkeyle davranmalı ne de artık seninle ilgilenmiyorum diye net cümleler kurmalısınız. Sadece yönünüzü başka tarafa çevirmeniz yeterlidir.
Örneğin, karşılaştığınızda nazik ama mesafeli olmak, sosyal medyada sizinle konuşmaya çalışan kişiyi dikkate almamak gibi küçük detaylar ona "senin düşüncelerin artık önceliğim değil" mesajını verir. Ama işin asıl sırrı şu, siz bunu hiçbir zaman açıkça söylemezseniz o düşünce sürekli döner durur. Net bir cevap bulamamak aklını sürekli meşgul eder. Ve bu da sizi unutmasını zorlaştırır. Hatta sizinle tekrar bağ kurma isteğini güçlendirir. Fakat unutmayın, bu yaklaşım sadece üstünlük kurmak için değil, kendi öz saygınızı korumak için yapılır. Siz artık sizi umursamayan birini gerçekten umursamıyorsunuzdur. Ama bunu yüksek sesle değil, davranışlarınızla ispat edersiniz. Siz ona sessizlikle ama özgüvenle karşılık verdiğinizde onun kafasında bir soru çınlamaya başlar. Acaba bana hala kırgın mı yoksa tamamen unuttu mu? İşte bu belirsizlik onu yavaş yavaş içten içe yıpratır. Çünkü artık kontrol tamamen sizdedir. Beşinci, hafif bir kıskanma duygusu yarat ama asla abartma. İnsan zihni çoğu zaman açık mesajlardan ziyade imalardan etkilenir. Hele ki bir dönem ilginize alışmış bir kişi, artık sizin başka hayatlara dokunduğunuzu fark ettiğinde hafif bir kıskançlık dalgası yükselir. Bu duyguyu yaratmanın en etkili yolu doğrudan değil, küçük detaylarla göstermektir. Çünkü aşırı kıskandırma çabası çoğunlukla yapay ve zorlama görünür. Oysa minik bir ipucu bile onun zihnini saatlerce meşgul edebilir. Sosyal medyada paylaştığınız bir kahve fotoğrafında ikinci bir fincanın gölgesi ya da harika bir akşamdı gibi basit bir cümle bile merak uyandırır. Bu minik dokunuşlar onun aklına acaba hayatında biri mi var sorusunu getirir. Ve eğer sizi hala önemsiyorsa bu soru içini sızlatmaya başlar. Çünkü artık sizi kendisiyle hayal etmek yerine başkasının gözünden izlediğini düşünür. Bu da kıskançlığın en acı veren biçimidir. Ama bu stratejinin gücü abartısız olmasından gelir. Eğer sürekli başka biriyle olduğunuzu ima eden paylaşımlar yaparsanız bu samimiyetsiz görünür ve siz sadece onu etkilemeye çalışan biri olarak algılanırsınız. Oysa nadiren verilen küçük imalar sizi gizemli ve çekici kılar. Merak ettirir, aklında soru işaretleri yaratır. O da kendi kendine sizin parçalarınızı tamamlamaya çalışır. Buradaki asıl amaç intikam almak değil, sadece kendi değerinizi hatırlatmak ve sizi bir sır gibi yeniden konumlandırmaktır. Siz hayatınıza devam ediyorsunuz, güzel anlar yaşıyorsunuz ama onun bundan haberi sadece küçük kırıntılardan ibaret.
İşte bu parçaları birleştirmeye çalışırken asıl sancıyı yaşar. Çünkü kimse tamamen kaybettiğini kabullenmek istemez. Siz de o gerçeği ona yavaşça hissettirirsiniz. Bu sadece onu şaşırtmakla kalmaz, aynı zamanda kaybettiği değeri yüzüne vurur. Altıncı anda kaybol, yokluğunu fark ettir. Bazen en derin ses sessizliktir ve bazen varlığınızı hatırlatmanın en etkili yolu ortadan kaybolmaktır. Çünkü insanlar varlığına alıştığı şeylerin değerini ancak eksikliğinde kavrar. Eğer siz sürekli ulaşılabilir durumda olursanız varlığınız zamanla sıradanlaşır. Ama bir anda görünmez olduğunuzda o kişi eksikliği ilk defa yoğun bir biçimde hisseder. Ve bu boşluğun şiddeti alışkanlığın gücüyle doğru orantılıdır. Bu kayboluş dramatik bir terk ediş gibi değil, sessiz, dingin ve huzurlu görünmelidir. Ne bir açıklama yapın ne de bir serzenişte bulunun. Sadece iletişimi kesin. Sosyal medyada paylaşım yapmayın ya da bambaşka bir odak bulun. Bir zamanlar sizi umursamayan biri şimdi sizi bulmaya çalıştığında ne olduğunu çözemez. O kadar sessizce çekilin ki arkanızı döndüğünüzü bile fark etmesin. Ama bıraktığınız eksiklik zihnini meşgul etsin. İnsan zihni net cevaplardan çok gizemli olana takılır. Neden bir anda kayboldu? Başka birisi mi var? Yoksa artık ilgilenmiyor mu? Gibi sorular onun zihninde dolanır. Ve bu cevapsız sorular sizi daha da ulaşılmaz yapar. Çünkü sizi küçümseyen biri bile şimdi ilk kez sizin yokluğunuzu düşünmeye başlar. Siz hiçbir şey söylemeden bile ona çok güçlü bir mesaj vermiş olursunuz. Ben yokken bile aklını karıştıracak kadar varım. Bu strateji sadece onun ilgisini yeniden çekmekle kalmaz. Sizin kendi gücünüzü de tazeler. Çünkü bazen en büyük çekim mesafede saklıdır. Varlığınızı hissettirmek için yanında olmanıza gerek kalmaz. Aksine, yokluğun yarattığı boşluk daha da çarpıcıdır. Bir anda kaybolmak onu sizin peşinize düşürür. O sizi aramaya başladığında siz zaten kendi değerinizi yükseltmiş olursunuz. Asıl zafer de budur. Sessizlikle kurulan hakimiyet. Yedinci. Onunla tesadüfen karşılaştığında sakinliğini koru. Eski tanıdıklar ya da sizi bir dönem önemsememiş kişilerle yolunuzun kesişmesi çoğu zaman kaçınılmazdır. Ancak bu anlar düşündüğünüzden çok daha stratejik fırsatlardır. Çünkü karşınızdaki kişi sizden bir tepki, bir sitem ya da duygusal bir iz bekler. O anda soğukkanlı kalıp dingin bir tavır sergilediğinizde, zihninde unutamayacağı kadar güçlü bir iz bırakırsınız. Sizin bu sakinliğiniz onu en çok afallatan şey olacaktır. Çünkü hala üzerinizde etkisi olduğunu zanneder.
Görüşmediğiniz zaman boyunca ne düşündüğünüzü, unutup unutmadığınızı veya pişman olup olmadığınızı bilemez. Fakat sizi hiç hazırlıklı olmadığı bir anda karşısında görünce dikkati birden üzerinize döner. Oysa siz tebessümünüzü ölçülü tutan, ses tonunu değiştirmeyen ve korkusuzca göz teması kuran biri olarak oradasınızdır. Sanki o insan hiç hayatınızın merkezinde olmamış gibi davranmak, onun zihninde büyük bir çatlak oluşturur. Bu an artık sizi yönlendiremediği gerçeğiyle yüzleşmesine neden olur. Bu yüzleşme sessizce canını yakar. Burada amaç soğuk bir insan gibi görünmek değil, eskiden yaşadığınız duygulara ihtiyaç duymadığınızı belli etmektir. Eğer daha önce size karmaşık duygular yaşattıysa, şimdi karşınızda net bir sükunetle duran birini görmek onu sarsar. Özellikle sizin başkasına ait olmadığınız ama ona da artık ait kalmadığınız gerçeğini anlaması onu içten içe yakar. Çünkü bir dönem sizin duygularınızın merkezindeyken artık sadece zarif bir mesafeye maruz kalmıştır. Unutmayın, gerçek güç bağırarak değil, sessizce sergilenir. Onunla yüz yüze geldiğinizde o duygu dengesi sizi hala etkileyemediğini fark etmesi için yeterlidir. Bu farkındalık onda bir gurur kırılması yaratır. Siz kazandınız çünkü sessizliğiniz bile iz bırakıyor. Sekizinci geçmişi yok sayıyormuş gibi davran. Çoğu insan geçmişte yaşananların karşı tarafta iz bıraktığına inanır. Özellikle sizi terk eden ya da değer Hayatınızda merkezi bir yer kaplayan biri, şimdi yalnızca silik bir geçmiş olur. Eski bir dostmuş gibi hafif bir tebessümle konuşmak ya da bunları düşünmüyorum bile demek ona çok açık bir mesaj verir. Artık sadece geleceğime bakıyorum. Sonuçta bu tavır hem duygusal olgunluğunuzu hem de ona verdiğiniz en büyük dersi temsil eder. Sen beni unutulmaz biri sandın ama ben seni kolayca geride bıraktım. Bu farkındalık onun düşündüğünden çok daha fazla etki bırakır. Çünkü sizin hala bağ kurabileceğinizi hayal ederken aslında siz çoktan defteri kapatmışsınızdır. Bu gerçeği fark etmek, kaybettiği şeyin büyüklüğünü ona geç de olsa hissettirir. Ortak arkadaşlarınıza neşenizi göster. Bir ilişki soğuduğunda ortak tanıdıklar çoğu zaman iki tarafa dair haber taşıyan sessiz köprüler olur. Siz bu arkadaşlarla bir araya geldiğinizde ruh haliniz karşı tarafa ulaşacak en güçlü sinyaldir. Çoğu insan sizi kaybettiğinde mutsuz olduğunuzu varsayar. O yüzden tam tersine enerjik, samimi ve keyifli bir haliniz varsa bu onun zihninde sarsıcı bir kırılma yaratır. Burada önemli olan neşenizin yapmacık değil içten olmasıdır. Bak, çok iyiyim havasını abartmak yerine gerçekten huzurlu olduğunuzu göstermek gerekir. Ne kadar doğal kahkahalar atarsanız, çevreniz de bunu o kadar samimi aktarır. Ortak arkadaşlarınızın "onu gördüm, çok iyi durumda" demesi bile ona ulaşır ve kalbinde tuhaf bir sıkışma yaratır. Çünkü çoğu kişi kaybettikleri insanın mutsuz kalacağına inanır. Bu beklentinin tam tersi bir manzara görmek, onun zihninde büyük bir çatışma başlatır. Özellikle buluşmalarda yeni hobilerinizden heyecanla bahsetmek, başarılarınızı anlatmak, sosyal enerjinizi paylaşmak hem sizin geliştiğinizi hem de başkalarının sizi değerli bulduğunu gösterir. O hala sizin eski halinizde kaldığınızı düşünürken, ortak tanıdıklarınızın çok eğleniyor, çok pozitif biri olmuş demesi ona demek ben onu geride bırakmışım duygusunu yaşatır. Bu da kıskançlığı ve pişmanlığı tetikler. İçten içe şu soruyu sormaya başlar. Ben onun yaşadığı mutluluğu engelledim mi? Artık bu soru kafasından çıkmaz. Bu stratejinin asıl etkisi sizin neşenizin başkaları tarafından onaylanıp ona taşınmasındadır. Sadece mutlu görünmek değil, başkalarının da bu mutluluğu anlatması önemlidir. Sizin ne kadar keyifli bir hayat sürdüğünüz kulağına geldikçe o düşünür.
Belki de kaybeden benim. Sonuçta gerçek mesajınızı dile dökmeden vermiş olursunuz. Siz yokken bile mutlusunuz. Hayatınıza devam ediyorsunuz. O ise sizi unutamadığı gerçeğiyle baş başa kalır. Çünkü asıl güç sizin sessizliğinizden, kendi değerinizi inşa etme cesaretinizden doğar. Siz hareketlerinizi onun dikkatini çekmek için değil, kendinizi büyütmek için yaparsınız. Merak etmeyi bırakmak, onu kendi seçimleriyle baş başa bırakmak, cevapsız kalmak ve mesafeli bir dinginlik sergilemek, onun zihninde belki de onu gerçekten kaybettim düşüncesini büyütür. İşte o zaman anlar ki asıl kayıp, sizi umursamadığı için kendisine kızmak zorunda kalmaktır. Kontrol sizdedir. Bırakın bunu kendi başına fark etsin. Çok seveni biperler ama iyi bipersen seni çok severler.